Evet arkadaşlar, yine kazı kazan aldım. 20'ye katla elmas 7 ve 3 adet de süper altın kartlarım var. Bunlara toplam 100 TL verdim. Bakalım ne kazanacağım. Önce süper altınla başlayalım. Evet, önce bu sefer bir bonus kazıyım. Bakayım ne kazanacağız, ne çıkacak. Burada yüzük çıktı. At nalı. Bonuslarda bir şey çıkmadı. Burada 100 TL, 10.000, 40, 40, 500, 500, 100, 10.000 ve 20 TL. Bu kartta hiçbir şey çıkmadı. Sıradaki karta geçiyorum. Bu sefer 20'ye katla kazıyacağım. Önce şanslı rakamlarımız 45, 7, 14 ve 23. 44, 12, 43, 29, 25, 27, 35, 42, 26, son olarak 04. Evet, bu kartta da yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şansımız devam ediyor. Ben arada yine bir de süper altın kazıyacağım. Önce bonustan başlıyorum. Kolye, at nalı, 20 TL, 200, 10.000, 40, 500, 40, 100, 2000 ve 200. Evet, bunda da bir şey yok arkadaşlar. Sıradaki kuponumuz Elmas 7. Önce bonusları kazımak istiyorum. Yine taç, cüzdan ve nar. Burada bir şey çıkmadı. Evet, ikramiyelere geçiyorum. Tren, altın, ev. 7, ev, Bu da çıkmadı. Pasta. Tavşan. Uçak. 2x. Taç. 2x. Hazine. Yonca. Araba. Evet, elmas 7. Evet arkadaşlar, elmas 7 çıktı. 3 adet. Burada bir ikramiyemiz var. İkramiyeyi kazımıyorum. Ona sona bırakacağım arkadaşlar. Diğerlerini kazıyorum. Balon. 2x. Nar. Tavşan. Ve cüzdan. Evet arkadaşlar, ikramiyeye bakıyoruz. 50 TL çıktı buradan. Evet. Şimdi son kartımızı, süper altını kazıyorum. Son kart. Önce bonus kazımayacağım bu sefer. Direkt kazıyorum. 2000, 200, 500 bin, 40, 40, 10, 1 200 daha, bir 500 daha. Evet arkadaşlar, bunda da bir şey çıkmadı. Bugün sadece Elmas 7'de 50 TL para kazandık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.